Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir tane böyle konfeti yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar malzemeler bir tane tuvalet kağıdı, bir tane de balon arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben video çekeceğim aklıma gelmediği için ben bunun bu kafa kısmını kestim. Şöyle bir boşluk oldu arkadaşlar. Şöyle. İlk önce bunu bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar tuvalet kağıdımızı. Sonra bunu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ve bunu böyle yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konfeti yapacağız. Amacımız bu bizim. Evet. Konfetimiz hazırdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısa bir video oldu. Sizle paylaşmak istedim ben de. O yüzden yapabilirsiniz arkadaşlar. Balonu buraya koyduk arkadaşlar ve bunun içine böyle şeyler koyabilirsiniz. Kağıtlar koyup şuraları birazcık genişletelim arkadaşlar. Sonradan çıkmasın. Buralardan tutup bant olmadığı için arkadaşlar siz bantlayabilirseniz de buraya kağıtları koyuyorsunuz. Böyle buradan bir vuruyorsunuz her yer şey oluyor arkadaşlar, kağıt oluyor. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Ben bunu deneyemeyeceğim çünkü evde kağıt kalmadı. Evet arkadaşlar, siz bunu denersiniz. Böyle bir şey yaptık bugün de. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Dediğim gibi bunun içine kağıtları koyuyorsunuz. Arka balonu çekiyorsunuz ama şuraları tutarak burayı çekiyorsunuz. Buradan bir vuruyorsunuz, böyle bırakıyorsunuz. Kağıtlar hep şey oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün de böyle bir şey yaptık. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.